Arkadaşlar ben sabah kalktım. Hamurlarla burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hepinize günaydınlar. Selamlar, sevgiler. Katmer yapacağım. Bakın böyle katladım. Arasını yağlayıp katlıyorum. Sıvı yağla. Yağlayayım. Yağladıktan sonra şurayı böyle katlıyorum. Burayı da bu tarafa. Şu araya da azıcık daha yağ. Yumurtalar pişiyor, onların seslerini. Bugün Nur Hanım'a kahvaltıyı almayı düşündüm. O yüzden böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çalışıyorum. Ver. Şimdi bu arkadaşlar açılacak. Tekrardan biraz daha büyüyecek yani. Ondan sonra da tavada pişirilecek katmerler. 3 tane yeter. Bir tane arttı, ondan da azıcık bahçeden ıspanak alayım da dedim. Ondan 2-3 tanecik de ıspanaklı gözleme yapayım. Burada kahvaltılıkları böyle örttüm üstlerine. Hazırladım. Tepsiye koydum. Masaya koyulacaklar. Bakın. Böyle tepside dursunlar. Buradaki tepsiye de bal, reçel, domates, tereyağı, çikolata koydum. Sarelle. Burada da patateslerim, biberlerim soyulmuş, kızaracak. Şimdi kuzine yakacağım. Burada da yumurtalarımız pişiyor. Şimdi bahçeye ıspanak almaya gidelim. Şimdi bahçeye gideyim, ıspanak alayım. Şurada kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Şuraya hazırlayacağım kahvaltı masasını. Sabah gittim orayı sildim. Masanın üzerine.
Ay, katmerlerimi hazırladım. Ha, pişi de kızartacağım arkadaşlar. Benim hamurum bir tane daha hamurum var. Onunla da pişi kızartacağım. Katmer, patates biber kızartacağım. Nurhan kalkana kadar o geç kalkıyor. Ben hazırlarım. Aa, buradan kahvaltıyı eşim roka, dereotu falan da toplasa. Ben şimdi toplasam solarlar. Burada kapı yok mu? Ben nereden geçeceğim? <laughs> Bura nasıl bir şey yapmış? Geçebilir miyim böyle? Oradan geçsem maydanozlara basarım. Aa. Neyse şöyle geçmeye çalışayım. Ay. Isırgan yaktı beni. Bakın arkadaşlar lahanaların güzelliklerine. Bakın maydanozlarım nasıl büyüdü. Pazılar. Evet, ıspanaklarım. Bakın şimdi toplayacağım. Bakın ıspanaklarıma. Bakın arkadaşlar, ıspanak kopardım. Şimdi kökleri temizleyeyim. Bir bağ ıspanak. Çok güzel oldular maşallah. Yumurtalı bile yapılabilir. Gözle iki tanecik gözleme yapacağım. Öyle hamuru artırdım. Aa, burada da pişilik hamurum gelmiş. Bunlardan da pişi kızartacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar bu şekilde büyütüyorum hamuru. Fazla açmıyorum. Tavama sığmadığı için ben ortadan böldüm. Çünkü burada sacım yok. Burası yağ ile idare etmek zorundayız. Bu şekilde oluyorlar bölünce. Bölmedim mi daha büyük oluyorlar. Bakın. Bu olmuştu bence, alayım.
Yaylada idare etmek zorundayız. Şu 3 taneyi de ayırdım gözleme. Bana da bahçeden ıspanak aldım. Karabiber, çökelek öyle bir şeyle karıştırdım. Saplarını da tavada, bak, ıspanağın saplarını da tavada böyle kavurdum. Bu pul biber, karabiber. Yumurta kırarım. Bu da böyle bir çeşit. Onları da değerlendirmiş olurum. Yaprakları gözlemeye, sapları da kahvaltıya yumurtayla. Yiyin. Arkadaşlar biz dorukların altında kahvaltı yapıyoruz. Kardeşim Nurhan'la, eşi Mehmet Bey'le. <laughs> Böyle pişiler yaptık. Ne yaptığımıza gelince poğaça şeklinde pişi yaptık. Bir tane ıspanaklı gösterelim. Bahçeden topladığım ıspanakları gözleme yaptım. Katmer yaptık. Böyle arkadaşlar.
Amcama ufak mı vereyim?
Dorukların altında böyle yemek yiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım?
Bir günde keyif yapalım.
Bu bir günde keyif yapalım. Geldik geleli temizlik, temizlik, temizlik. Huy.
Şeker.
Ama sis de geliyor arkadaşlar. Bakın. Duman geliyor. Dumanlı dumanlı. Arkadaşlar kahvaltımızı yaparken size duman geliyor dedim siz. Ondan sonra çok büyük bir yağmur yağdı, şimşek çaktı. Hatta yukarıda Nurhanların orada şimşek bir tane ağacı bölmüş. Yarın gidersem onu çekip göstereceğim, öyle söylediler. Çok kötü bir gök gürültüsü ve şimşek çaktı. Şimdi duruldu biraz hava ama bu tarafa da bakınca arkadaşlar güneş batıyor. Böyle bir hava oldu bugün. Sabah güneşle kahvaltımızı yaptık. Yukarıdan sis geldi. Bakın. Yine yukarıdan sis geliyor bakın. Öyle bir gök gürültüsü, şimşek çakması. Ay, yoktu öyle ses. Ama ben dedim bir şey patladı dedim. Sonra yukarıdan kızlar dedi ki ağaca vurdu, ağacı böldü diye. Böyle işte arkadaşlar, bakın yerlerden belli yağmurlu oldu. Hepinize hayırlı akşamlar. Akşam güneşi de batıyor. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler Taşboğazı Yaylası'ndan.